Nil, bugün ne pişireceksin?
Makarna.
Hadi makarna yap o zaman bana. Nerede makarna? Aa, burgu makarna mı o? Hayır, ben... Bütün makarnalar düştü Nil. Ne yapacağız?
Yiyeyim.
Toplarız, tamam. O zaman sen ilk önce bana burgu makarna yap, sonra onu toplarsın, tamam mı? Tamam, çok açma.
Su.
Tamam, yeterli bu kadar. Az önce döktüğüm bütün makarnaları topluyorsun. Onları çöpe atıyorsun. Hadi bakalım. Tamam, at hadi onları çöpe.
Ondan sonra bunları tüp oldu.
Tamam, şimdi burgu makarnana birazcık tuz koyacaksın, tamam mı?
Tamam ya.
Hemen de yoruldun. Tuz neredeydi? Hadi gel. Tut tuzu. Şimdi bir kaşık. Gel. Bir daha. Bir daha. Tamam, yeterli. Yeterli, yeterli, yeterli.
Şimdi tapa.
Tamam. Suyunu ben koyacağım çünkü sıcak su koyacağız, tamam mı?
Evet, tapa.
Kapağını sonra kapatırız. Evet, makarnamızı karıştırıyoruz.
Olur.
Sıcak mı?
Yok.
Tamam o zaman ye.
Başıma sonra bitti bir.
Bir de yoğurdundan ye göreyim. Tamam, birazdan açacağız Nil onu. Hadi.
Ben boyayacağım.
Ama öyle çok oldu. Hadi birazcık yoğurt koy tabağına o zaman. Tamam, şimdi ye hadi. Güzel mi?
Evet. Yine. Yok.
Aa, kapandı.
Tamam, sen makarnanı ye önce. Nasıl alıyorsun bakayım?